Birkaç gün önce Halk TV'de Engin Altay gözüme ilişti. Daha önce bu iddialı çıkışı Kemal Kılıçdaroğlu yapmıştı.
Hedefiniz.
Hayır efendim, en az %60.
Önce bir Engin Altay'ı dinleyelim.
Evet, ben %70 diyorum. Çok iddiayla söylüyorum. Yani %70 de vallahi mütevazı söyledim.
Yemin eden bir adam var ve Millet İttifakı'nın %70 alacağını söylüyor arkadaş. Nasıl geliyorsunuz ya? Geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan.
Bakın Nevşin Mengü, Deniz Zeyrek, Murat Yetkin, Doğan Şentürk bunlar Fox TV'de bir program yapıyorlar.
Kendi partisini ikna edemeyen biri peki bütün kamuoyunu nasıl ikna edecek kardeşim o zaman?
Karşı taraf almış başını gidiyor. AK Parti ve MHP'nin oylarının sıfıra düşmemesi için azıcık, yani çok az çalışalım arkadaşlar. Hiç olmasa %7 kalsın da barajın altında kalmasınlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Facebook ve YouTube ortak yayınına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hızlı başlayalım. Kulağınız bende olsun. Elleriniz hemen çalışmaya başlasın. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok izlenme oranları artıyor. YouTube'daki abonelerimiz ne kadar çok artarsa videolarımız o kadar çok yaygınlaşıyor. Bunu her defasında tekrarlıyorum. Lütfen bu konuyu ihmal etmeyin. YouTube'daki abone sayısında ve Facebook'taki takipçi sayısında müthiş bir sıçrama var. Onu devam ettirelim. Hepinize şimdi de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar birkaç gün önce Halk TV'de Engin Altay gözüme ilişti. Bakayım dedim ne diyor, ne konuşuyor. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını nasıl belirleyeceğini anlatıyor bize. Allah Allah, nasıl belirleyecekler? <laughs> Enteresan bir çıkış. Hani diyor papayı seçer gibi var ya diyor. İçeriye girecekler bilmem ne, böyle garip garip şeyler söyledi. Fakat bana hiç yabancı gelmeyen bir iddia ortaya attı. Niye yabancı gelmedi diyorum? Çünkü daha önce bu iddialı çıkışı Kemal Kılıçdaroğlu yapmıştı.
Ya 50 artı 1 midir hedefiniz?
Hedef? Hayır efendim, en az %60. 50 artı 1 falan değil.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu iddiası tabii ki ortada kaldı. Yani Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı oldu. 38'de kaldı galiba. Yani %70 falan yok orta yerde. Anketlere baktığımızda CHP'nin oyu hala %20 ile %24 arasında gidip geliyor. Şimdi bu ayrı bir mesele ama önce bir Engin Altay'ı dinleyelim. %70 rakamını nasıl bulmuş? CHP ya da işte Millet İttifakı %70 alırsa AK Parti'ye ne kadar kalıyor? Hesabı çok güzel yapmış. Acaba neyle yaptı? Hesap makinesiyle mi yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçmişteki ifadesini mi söyledi? Yoksa gerçekten sahada 70'lik bir atmosfer var mı?
Efendim partilerinin ideolojileri, perspektifleri, tarihsel geçmişleri, birikimleri şuradan geliyor, buradan geliyor. Böyle bir şey yok artık. Bitti.
%70 dediniz.
Bir oy
Evet, ben %70 diyorum. Çok iddiayla söylüyorum. 6 Sayın Genel Başkan.
Hani papa seçimi gibi bir odaya girerler, bir adayla çıkarlar ya. O gün yani %70 de vallahi mütevazı söyledim. Yemin ederim mütevazı söyledim. Girsinler bir masanın.
Siz %70 diyorsanız AKP'yi yüzde kaça oturtuyorsunuz?
Evet. İşte yani MHP'nin oylarıyla birlikte 30 maksimum. Yani 30 yani 25 hatta. 25. Yani inanın Türkiye'de böyle bir tablo var.
Abi adam yemin ediyor ya. Vallahi diyor. Yani yemini buradan çıkarıp savuruyor havaya. Vallahi diyor. Tabii karşısında İpek Özbey gibi tecrübeli bir gazeteci var. Yani aslında İpek'in işi program falan değil, röportaj. O röportajları yaparken satır arasından soru çıkarmayı bilen birisi. Orada soruyor. Diyor ki tamam siz %70 diyorsunuz da AK Parti'nin oyu ne kadar olacak? AK Parti'nin oyu ben az önce 25 bilmem ne falan dedim ama adam AK Parti ile MHP'nin oyunun birlikte %25 olduğunu söylüyor ve buna yemin ediyor. Şimdi bakın bu videoyu dikkatle izleyin. Ben üzerinde konuşacağım. Siz de dikkatle takip edin. Engin Altay ne diyor? Vallahi diyor %70. %10 MHP'ye verelim. Geriye kaldı %20. Yani AK Parti'nin oyu %20'ye kadar gerilemiş. <laughs> Abi anketlere bakıyoruz. Evet, AK Parti'nin oylarında gerileme var. Ama MHP ile birlikte %35, %40 bandında seyreden bir oy oranı var. CHP'nin oy oranına baktığımızda hala %25. Bu adam bu rakamı nereden buldu? Nasıl icat etti? Neyle ortaya çıkardı? Gerçekten ben çok merak ediyorum. Yani vallahi dediğine göre yemin ediyor ya, bir bakıma inanıyoruz. Yani acaba ulan nasıl olur? Abi çarpıyorsun olmuyor, topluyorsun olmuyor, çıkarıyorsun olmuyor. Böyle bir rakam olmuyor yani. Hani CHP %25. Hadi şeyde İyi Parti'de bilmem kaç %14. Ne yaptı? HDP'yi de koy üzerine %10. Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu, işte Ali Babacan, Gültekin Uysal koy üzerine istediğin kadar koy %70 olmuyor. Hatta ben az söyledim diyor. <laughs> Yok %99.1. Yok o da az. %99.9 nokta bilmem kaç. İnanılır gibi değil. Bakın tekrar videoya dönelim. İpek Özbey bu soruyu soruyor ya, diyor ki peki siz %70 diyorsunuz. Orada biliyorsun şöyle bir kıvranıyor. Yani öyle bir soru geleceğini tahmin etmediği için MHP geçiyor. Ama Barış Pehlivan'la Fikret Bila'nın yüzüne çok dikkatlice bakın. Allah aşkına. Barış Pehlivan'ın şu suratına bakın ya. <laughs> Adam böyle o küçük dilini yutmuş. Söyleyecek söz bulamıyor. %70 ve bir şey diyemiyor. Ankara kulislerini çok iyi koklayan, bilen, yıllardır siyaseti takip eden Fikret Bila'nın şu yüz haline bak. Nasıl böyle bir mahcubiyet içerisinde ne diyor bu adam dercesine böyle hiç ekrana bile bakmadan devam ediyor. Ya arkadaş biraz destekli at ya, atacaksan yine at. Ya hadi de ki yüzde hani 25'lik yüzde 45 olduk. İşte İYİ Parti ile falan filan %51, %52, %55'ti. De millet inansın ya, o yemini nasıl edebiliyorsun bu kadar rahat bir şekilde? Vallahi billahi tallahi bak ben az bile söyledim. Nasıl bu kadar rahat söylüyorsun Engin Bey? Allah aşkına ya. Ya siyaset uğruna hani kuytu bir köşede olsan bir iki kişi görse seni diyecek ki ya adam yalandan yemin ediyor. Ayıp ya falan der. Ama Türkiye izliyor ya. Türkiye izliyor. Türkiye. Yemin eden bir adam var ve Millet İttifakı'nın %70 alacağını söylüyor arkadaş. <laughs> Buna kim inanır ya? Selahattin Demirtaş biliyorsunuz bunlarla dalga geçmişti. Ya biriniz %40 alıyorsunuz. Biriniz bilmem ne yapıyorsunuz. Şimdi Ali Babacan da aynı şekilde. Dün Siirt'te bağırıyor. Biz geliyoruz. Bir ayda 6 ayda çözüyoruz. Lan %1.1 bilmem neyle nasıl çözüyorsunuz ya? Nasıl geliyorsunuz ya? Geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan.
Nasıl geliyorsunuz? Ergen muhalefet demişti yani Bir Gün gazetesinin yazarı. Ya böyle geliyorlar herhalde. Bakın Nevşin Mengü, Deniz Zeyrek, Murat Yetkin, işte Doğan Şentürk, bunlar Fox TV'de bir program yapıyorlar. Deniz Zeyrek güzelleme yapmaya devam ediyor. İşte altılı masanın şöyle olacağını, böyle olacağını falan anlatıyor. Yani işte liderleri ikna noktasında kendince bir şeyler söylüyor. Orada Nevşin Mengü bir laf ediyor.
Bilinçli bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı çıkanlar, bilmeden sorun çıkaranlar, bir de işte nasıl denir? Yani şey yapmayanlar, yani
Seyirci kalan.
Ben de şurada şunu seni desteklemek için şu soruyu sorayım.
uzak durup şeyi izleyenler.
Kendi partisini ikna edemeyen biri peki bütün kamuoyunu nasıl ikna edecek kardeşim o zaman? Hani kameraların önünde ey bak herkes <clears throat> bana bir şey yazın. Herkes tweet atıyor. Ay sen ne Kemal Bey ben ondan falan. Hani daha siz kendi partinizi ikna edemediyseniz tüm Türkiye'yi nasıl ikna edeceksiniz?
Tabii ben şunu da merak etmiyor değilim. Acaba Kemal Kılıçdaroğlu son çıkışında yanımda mısınız diye hani bir çıkış yaptı ya.
Şunu da artık bilmek zorundayım. Siz gerçekten benimle birlikte misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor. Bazılarınızın da isteyerek veya istemeyerek zarar verdiğini de görüyorum. Ama artık karar verin. Benimle olduğunuzu da artık hissetmek istiyorum. Sırtımı size yaslayacağımı bilmek istiyorum.
Bu çağrıya, yani yanımda mısınız demesine Nevşin Mengü nasıl bir tepki gösterdi ya da gösterecek? Ben şimdi sosyal medya hesabına baktım. Yanındayız falan dememiş. İkna olmuş mu? Hani diyor ya başkasını nasıl ikna edecek diyor ya. Nevşin Mengü mesela CHP'li bir ailenin evladı olarak, Allah rahmet eylesin, Şahin Mengü çok kıymetli bir insandı. CHP'li bir ailenin ferdi olarak, Şahin Mengü'nün kızı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemlerinden, çağrılarından, ne bileyim bugüne kadarki bütün ifadelerinden etkilenmiş mi? İkna olmuş mu? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Hatta Nevşin Mengü'yü aradım. Herhalde yayında olsa gerek. Telefonu meşgule düşürdü. Sonradan arayacak. Gerçi bu soruya çok net cevap vereceğini de ben zannetmiyorum ama yine de bir kendisiyle görüşeceğim. Bakacağım nasıl bir karşılık verecek bu soruma. Evet arkadaşlar, kapatıyoruz. Kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Karşı taraf almış başını gidiyor. %70 diyor Engin Altay.
Evet, ben %70 diyorum. Çok iddiayla söylüyorum. Yani %70 de vallahi mütevazı söyledim. Yemin ederim mütevazı söyledim.
Seçimlerde 7-8 ay gibi bir zaman var. Ya arkadaşlar, AK Parti'nin oyu düşmüş %20'ye. Bakın o zamana kadar seçim atmosferine girdiğimiz güne kadar bu oran daha da aşağı düşecek. %70 kaç olacak? Dedim ya %99.9 nokta bilmem kaç. Yani onun için azıcık bir çalışın ya, hiç olmazsa sıfıra inmesin. AK Parti ve MHP'nin oylarının sıfıra düşmemesi için azıcık, yani çok az bir çalışalım arkadaşlar. Hiç olmazsa %7 kalsın da barajın altında kalmasınlar. <laughs> Diyorum ve AK Parti'yi, MHP'yi size emanet ediyorum. Ama tebriklerinizi de Engin Altay Bey'e bize bu müjdeli haberi verdiği için göndermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu videoyu da çok yayın, sizden rica ediyorum. CHP'nin nasıl uçtuğunu herkes görsün. Daha doğrusu Millet İttifakı'nın %100'e doğru koştuğunu herkes görsün. Herkes görsün ki AK Parti ile MHP birazcık acısınlar. Aman aman düşmesinler, barajın altına girmesinler diye. Aman gözünüzü seveyim, bu işi ihmal etmeyin. Aman aman kurban olayım. Hadi görüşürüz. Eyvallah.